Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, Lifestyle programı bu haftada modanın nabzını tutmaya devam ediyor. Bugünkü değerli konuğum Gamze Çalışkan Kara ile birlikteyiz. Gamze Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Dilerseniz konumuza geçmeden önce kısaca sizi tanıyalım.
Adım Gamze Çalışkan Kara. 1986 Samsun Çarşamba doğumluyum. Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Özel sektörde insan kaynakları uzmanı olarak çalıştım. Bir süre ara verdikten sonra BİEL Butik olarak yeni, heyecanlı bir başlangıç yaptım.
Evet, gayet güzel. Gamze Hanım, birbirinden güzel ürünleriniz ve birbirinden farklı modelleriniz bulunuyor. Biraz bu ürün çeşitlerinizden bahsedebilir misiniz?
Daha önceleri moda olana ulaşabilirlik daha zordu.
İnternet alışverişinin yaygınlaşmasıyla bu durum ortadan kalktı. Son yıllarda ise ürün çeşitliliği ve uygun fiyattan dolayı butik ürünlerine talep arttı.
Hı hı.
Bizler de müşterilerimizin talepleri doğrultusunda trend olan ürünleri takip ederek kaliteden ödün vermeden müşterilerimizin taleplerine cevap vermeye çalışıyoruz.
Evet. Peki Gamze Hanım, konseptinizi nasıl tanımlarsınız?
Modanın kuralları değişti. Gündüzden geceye taşınabilen kombinler ön planda. Biz de bu doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet. Peki sizler daha çok hangi modeller üzerinde çalışıyorsunuz ve kişiler daha çok hangi modelleri ve renkleri tercih ediyorlar?
Evet, bizler daha günlük kombinleri tercih ediyoruz, günlük modelleri. Siyah her zamanki gibi moda ama aynen öyle.
Evet, vazgeçilmez. <laughs>
Ama eskiden olduğu gibi renkler sadece bahar ve yaz aylarında değil, artık her mevsim revaçta. Önemli olan kişinin kendini tanıması, vücuduna yakışanı olanı giymesidir.
Evet, peki bu yılın en trend ürünleri nelerdir?
Geçen yılda olduğu gibi bu yılda pul payetler, organzeler, taşlar, danteller, satenler yine çok sık göreceğiz.
Gamze Hanım, biliyorsunuz ki modanın her geçen gün geliştiğine şahit oluyoruz. Bu konuya ilişkin neler söylemek istersiniz?
Bana göre moda kişinin karakteristik ve estetik özelliklerinin yansımasıdır.
Hı hı.
Bir kadının kendini trend, estetik, en önemlisi de rahat hissetmesidir.
Evet, Gamze Hanım, internet üzerinden satışlarınız gerçekleşiyor. Biliyorsunuz ki insanlarda bir güven duygusu problemi oluyor. Sizler bu güven problemini nasıl aşıyorsunuz?
Aynen. Müşterilerimizle sıcak, samimi bir ilişki kurduk. Bu konuyla alakalı çok büyük bir sıkıntı şu an için yaşamıyoruz.
Evet, peki Gamze Hanım, önümüzdeki yıllar için neler yapmayı düşünüyorsunuz? Bir hedefiniz var mı?
Her şeyden önce müşterilerimize trend olanı kalite ve çeşitlilikle sunmak amacımız. İlerleyen dönemlerde kişiye özel tasarımlar ve kombinlerle müşteri memnuniyetini arttırmayı planlıyoruz.
Gamze Hanım, sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle kendimizi tanıtma fırsatı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. BİEL Butik'i takipte kalın.
Evet Gamze Hanım, bu güzel sohbet için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle bu yılın en trend ürünlerini Gamze Çalışkan Karay'la konuştuk. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.